Herkese merhaba arkadaşlar. Ben mister Games'ten Tarık. Bugün sizlerle arkadaşlar sadece kısa bir video çekeceğim. Ee, o da e, Furkan map'in temelini atmış arkadaşlar. Nasıl temelini attı dersiniz, işte temelini atmış. Yani onun çığ düşünü atmış, tamam mı? Şimdi ben de onu çekeceğim arkadaşlar. Ee, yani onu göstereceğim. Daha bitirmemiş. O yüzden biraz geç süreceğim. O yüzden sizi bekletmek istemedim. Yarısını bir göstereyim size hadi. Ee, şimdi işte bunu göndermiş. Parkur çok güzel yaptın kardeşim. Ee, şimdi bunu şey yapalım. Sadece e, kuralları falan göstereceğim size. Ee, yani dayanamadım artık. Yani bitirmiyor. Çok uzun sürüyor. Yani labirent var. Heh. Evet, girdik. Şimdi buradan başlıyormuş arkadaşlar. Şimdi girebiliyorum şuraya. Evet işte. Bize buradan veriyor ee, arkadaşımız. Şimdi şuraya bakalım. Abi merhaba, bu haritayı beğeneceğine eminim. Sana daha güzellerini göndereceğim ve en kısa zamanda senin oyunun videolarına katılacağım. Evet arkadaşlar, onu doğru. Sanki diğerleri yalan mıydı yani? <laughs> Neyse, kurallar. Blok kırma, spawn point sadece parkurda gerçekleştirir, geçerlidir. Evet, onu biliyorum zaten. Ee, game mode'da sıkıştığın zaman girebilirsin. Sonuna kadar bitir, sona gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, olmuyor çünkü e, daha bitirmedi. Parkur, görevler, anladım. Zombi ile savaş. Oğlum bunu koyma, bende mouse yok, bunu yapamıyorum zaten. Allah, öleceğim ya. Labirent. Of. Ee, son. Evet, son. Yani bunu... Oğlum bu ne? <laughs> Şimdi bastık da şu açıldı arkadaşlar. Ee, zaten biz burada doğarız. Onu ben söylerim, tamam. Ben kendim koyayım. Dur şuradan bir game mode alayım. Nerede lan bu tahta? Evet. Şöyle. Güzel. Burada. Hop hop. Hop hop. Güzel. Şimdi şunu atalım. Ve şuradan güzelce buna geçelim. Evet arkadaşlar, bunu çektiğim, evet, bunu çektiğim e, ve mutluyum. E, ne yapacağız? Hoşçakalın. E, bu parkur serisini çekeceğim. Hoşçakalın.